Taksici motorcunun önüne kırınca tartışma başladı.
Abi kırmızı yanıyor. Çok da acele etmene gerek yok değil mi?
Ya bu araya girmenin anlamı ne?
Ne alaka şu an? Sen bize makas attın az önce.
Makas atmadım.
Attın tabi.
Geliyordum ben, doğru yolumdan gittim.
Var kamera izleyelim mi?
Yaşın kaç senin?
Benim mi?
He, Öğreteceksin.
25. Vallahi demek ki bilmiyorsun abi, sinyalsiz şeysiz. Düz çizgide şerit değiştirilmez.
Yaşın kaç?
Ya bir yürü git işine ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, başkaları da size vursun diye mi duruyorsunuz? Çekin oraya abi. Tutun. Ya kardeşim başkası da mı vursun? Başkası da mı vursun? Bak başkası. Çek abi oraya. Tutun. Hadi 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 hadi. Hadi. Ya arkadan başkası vuracak. Bir de arkadan fotoğraf çekeceksin. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Ya bu insanların kaza anında kafası mı duruyor ya?
Bu
Bu motorcu plakadan ve egzozdan ceza yiyor.
Kapatışım
Niye bağırtırıyor?
Abi şu arabayı gaza geldi görünce ya. Arabayı görünce gaza geldi.
Plakanın ne?
Abi yemedim, dükkanda biri duruyor biliyor musun? Dükkanda biri duruyor, Dyson'u bu çarpmaya şey yapamadım abi ya.
Gürültüden gelecek.
Vallahi abi. Arabayı gördüm gaza geldim abi ondan ya. Çekeyim mi gideyim mi? Tamam abi.
Start verildi ve Ertuğrul Gazi koşusu başladı. Çok toplu bir çıkışla başladı koşu. Orta kulvardan 3 numaralı Contender bariyer dibine yakın. 10 numaralı Like the Stars bu iki safkanın yanında. 5 numaralı Golden Pass liderlik mücadelesi veriyor koşuda. İlk 300
Ödüm koptu. Sıkmamışım. Ay.
Çok uzağa gitmeyeceksen gel atayım. Çok uzağa gitmeyeceksen... Oha! <laughs> Oraya tamam, kusura bakma.
Kalamadın öyle ya.
Dayı sen ne yapıyorsun ya? Oh gölge yaşasın. Nereye geçiyorsun lan? Kırmızı yanıyor. Bak bu da geçti. La bu da geçti. <laughs> 3'te 3 yaptınız. Kazasız belasız. Oh maşallah ne güzel geç.
Kanka çok polis var ya.
Hadi devam et, devam et hadi.
Oğlum ya.
Sen geç geç, sen araya girsene abi.
Polis mi geliyor?
Güzelce uyarıyorum, yapma.
Kim dedi lan bana gaz diye?
Dayı el kol yapma sebebin ne? Diyorum ki niye el kol yapıyorsun? Bak sana bir şey dememişim, bakmışım. Senin ananı sikeyim oğlum.
Kapıyı sen açtın değil mi ablacığım? Çek köşeye, tutanak tutacağım abim, sana zahmet. Polisi de arayayım gel. Parçası nereye gitti motorun? Burada. Yok benim bir şeyim yok, gel abi tutanak tutalım sana zahmet. Arabana bakma, benim motorumda hata var, hasar var. Haksızsın, kamerada açıktı, kayda ettim yani. Polisi çağıracağım şimdi, tutanak tutacağız abicim. Sana zahmet. <laughs> Hemen gidip arabana bakıyorsun. Hiçbir şeyin var mı yok mu? Canın tehlikede mi? Yok öyle bir şey. Direkt arabana bakıyorsun.
Tamam, sen arabana bakıyorsun.
Tamam abim, sana zahmet köşeye çeker misin? Polis çağıracağım abim tutanak tutmak için.
Tutanak tutulmasını istemeyen araba sürücüsü motorcuya saldırıyor. Motorcu şahıslara dava açtığı için videonun devamının paylaşılması yasak.
Of of. İyi misin usta? Geç geç şöyle geç, çek. Araçtan uzaklaş gel.
Abi çek. Tamam.
Kardeş çok kötü. Gel gel.
Motorcuyla yarışmak isteyen araba sürücüsü virajı alamayıp takla attı.
Bunda birisi var mı siyah arabada?
Beyler. Kanka arabada başka, sizden başka biri var mı?
Yok yok.
İki misiniz? Kanka viraja öyle girilir mi ya Allah aşkına? Oturun az. Sakin sakin. Sakin. Of. Çok kötüydü ya.
Bana vurursan. Bana vurur bak.
Oğlum sen kimsin lan?
Bana ne saldırıyor? Ne saldırıyor bana? Ne vuruyor bana? Ne vuruyor?
Neyin havasındasın?
Ne vuruyor bana? Ne vuruyor? Bak geldi motoruma çarpıyor ya.
Hayret bir şey ya. Salak mıdır nedir ya?
Dangalak bak bir daha hakaret ediyor.
Oğlum kırdıracaksın bana.
Kır kır hadi vur hadi vur. Bir tane vursana. Bir tane vursana. Bir tane vursana bana burada. Bana bir tane vursana burada.
İddiaya göre motorcu sinyal vermeyen sürücüye korna çaldığı için önce sürücü tarafından çarpılarak düşürüldü, sonra saldırıya uğradı.
Kaçma!
Motorun çamurluğu kırılıyor. Çamurluktan kırılan parça fren diskinin arasına girip ön freni kilitliyor ve aniden fren yapıp kazaya sebep oluyor.
We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where.